Yazlığı bir güzel temizlettim, havalandırdım.
Ha.
Birkaç tamirat işi de vardı ama bu sene böyle idare edeceğiz artık.
<laughs> Edersiniz Aylacığım, edersiniz. Zaten kalacağınız alt tarafı bir hafta.
Ha.
Tamiratla falan uğraşacağınıza keyfinize bakın. İyice dinlenin ha.
Tabii canım, tabii ki, tabii.
Anne bu ne böyle bu kadar ya?
Rahatlayın, tatilin tadını çıkarın hadi.
Ne yapalım, kalabalığız.
<laughs>
Of!
Heh.
Ay keşke siz de gelseydiniz bir Ali'cim. Vallahi hiç içimize sinmeyecek böyle.
Yani gerçekten.
Ali şunu al.
Bizim de işimize sinmiyor Pınar'cığım ama işimizi gücümüzü nasıl bırakacağız değil mi? Bu arada siz bir haftalığına gittiğinize emin misiniz ya? Taşı taşı bitmedi, belim kırıldı.
Ya Ali, iki çocukla birden tatile çıkıyorum.
Ya hadi, hadi.
Nasıl daha az eşya alabilirim söyler misin? Ay çok biliyordum madem sen hazırlasaydın bavulları.
Aman tamam tamam tamam.
Hatta şöyle yapalım. Sen tatile çık, devreye ben çıkayım Ali, ha? Vallahi ben razıyım.
Yeter, didişmeyin artık.
Hadi, hadi.
Aa, güzel güzel ayrılalım.
Hadi güle güle canım.
Rıza'cığım bak. Bir fırsat olursa atlayın gelin. Tamam mı? Tamam mı Ali?
Siz bizi hiç beklemeyin. İşimiz başımızdan aşkın. Değil mi Ali?
Öyle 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 öyle.
Belki gelirsiniz. Yani.
Anneciğim size iyi tatiller. Çocuklar öpün bakalım babayı.
Sağ ol canım. Hadi.
Ha?
Ha?
Hadi bakalım. Hadi binin
Hadi.
Hadi gelin bakalım.
arabaya.
Hadi
Hadi
Hadi atla atla
çocuklar.
bakalım, hadi.
atla atla.
Hadi bin.
Gel gel gel.
<laughs>
Atla. Şş, üzmeyin annenizi.
Hadi geç Aylacığım şöyle. Ha? Hadi güle güle.
Hadi bakalım. Güle güle.
Hadi güle güle.
Bekliyorum. Bak bekliyorum,
<laughs>
Tamam tamam oldu oldu.
tamam mı?
Tamam tamam tamam.
Hadi.
<laughs>
<laughs> Hadi. Baba o kadar mutluyum ki ağlayabilirim şu an.
Ben de ben de sus. Yani tabii özleyeceğim hepsini ama...
Ya bıraksana baba ya. Ev bize kalacak hem de bir hafta. Bundan daha güzel tatil mi olur ya?
Sus sus sus, nazar değdirme. Yerin kulağı var.
Aman aman aman.
İnşallah bir aksilik olmaz da dönmezler.
Ya ne aksiliği baba ya. Yok aksilik falan. Sen bana bırak kendini. Ben de bundan sonrası. Rahatla. Gel girelim biz evimize. Gel.
İyi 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 iyi.
Hah.
Hadi.
Oh hadi bakalım.
Sorma Aylacığım. Müsteşar Bey emniyet müdürlerini acil toplantıya çağırdı. Eve bile gidemedim ben ya. Valilikteyim tabii. Val... E hayır. Yok gideceğiz birazdan tabii. E, Ayla kapatmam lazım benim. Tamam mı? Hadi görüşürüz hadi.
Tamam tamam. Ya keşke orada olsaydım Pınar'cığım. E ben de bayılmıyorum devreye atmaya ama ne yapalım Pınar? Evet evet evet. Kızım ekip aracındayım şu an. Sabaha kadar sürer nöbet. Hayır ararsın açmam falan merak etme tamam mı? Hadi hadi öp çocukları benim için. Hadi bay bay.
Niye uzatıyorsun? Kapat. Nöbetteyim de.
Ya işte inandırıcı olsun diye baba ya.
Ha.
Şş, vay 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 vay. Yalnız bir şey diyeceğim. Çok şık oldun ha.
Hadi ya. Sahi mi?
Bu gömleğe bu ceket şahane olmuş.
Ha.
Samimi söylüyorum, jilet gibisin baba. Süper. Vallahi billahi.
E, oldun mu o kadar? <laughs> İyi akıl ettim bu gece gezmesini.
Tabii ya.
İnşallah güzel bir yere götürüyorsundur beni ha?
Aa, baba görsen öyle nezih, öyle şık bir yer ki.
Ha.
Kasıntı değil, pahalı da değil. Tam sana göre böyle şık.
Ha. Bu gençlerin falan takıldığı bir yerse orada sıkılmayayım yani sonra.
Ya olur mu baba ya? Bak sen bana güven. Çok keyif alacaksın. On numara yer. Hem bizim de seninle şöyle baba oğul bir akşamımız olmasın mı?
Hı hı hı.
Kapatalım telefonları da.
Tamam.
Oh! Şöyle mis gibi takılalım kafa kafaya. Hak etmiyor muyuz yani?
İyi hadi. Bu gece sana teslimim. İnşallah abuk sabuk bir yerlere götürmezsin beni, tamam mı?
Ya. Heh, dur ben şu yakanı bir düzelteyim.
Ha.
Bunun düğmesi açılmış.
Ha.
Ha.
Buyurun efendim.
Teşekkürler.
Buyurun. Sağ olun efendim.
Nasıl masa baba?
Ne dedin duymadım.
Masa diyorum masa. Güzel mi?
Daha gürültüsüz bir yer yok muydu?
Anlamadım.
Alacağın olsun yani, aşk olsun diyorum. Ne biçim yer burası? Neyse boş ver. Geldik bir kere hadi.
Ee baba nasıl mekan?
Başta gürültülü geldi ama alıştım. Ne güzelmiş yer. Aferin Ali, aferin.
Hayır ben seni kötü yere getirir miyim baba hiç ya? Başka bir isteğin var mı? Ara sıcak söyleyelim istersen.
Yok yok. Mezeler güzel. Acelemiz de yok. Masanın tadını çıkaralım oğlum.
Çıkaralım tabii ya. Zaten şurada kaç günlük saltanatımız kaldı. Ya keşke bizimkiler şu tatili uzatsa. Onlar orada biz burada. Baba oğul ha? Ne güzel kafa dinlerdik.
Öyle ama uzarsa tadı kaçar.
Yok yok kaçmaz.
Bekarlık en fazla üç gün keyiflidir. Sonra özlemeye başlarsın.
Aman yok yok.
Bak ben aileyi şimdiden özledim bile.
Sahi mi?
Sahi tabii ya. Pınar'ı da özledim. Torunlarımı da. Onların o gürültüsünü, patırtısını da özledim. Aile her şeydir Ali. Onlar olmadan ömür nasıl geçer ha?
Haklısın baba.
O zaman bu akşam ailemizin şerefine yiyip içelim.
Hadi. Hadi.
İyi ki varlar.
Peki.
Hı hı. Hı.
Oo.
Oo, baba.
Ah.
Amma baktın. Yeter, önüne dön artık.
Saçmalama. Rıza Bey bu. Bizim Ayla'nın kocası. Yanındaki de damadı Ali. Ne işleri varsa artık. Dur ben bir fotoğraf çekeyim.
Ah.
Allah!
Oo. Oh, ay. Tamam, tamam, tamam.
Çektim, oh çektim.
Vallahi baba en kötü günümüz böyle olsun. Hep tatile gitsinler. Tatile gitsinler.
Hı. Hayırdır inşallah. Bu saatte ne mesajı bu? Seval yollamış.
O kim?
Ta kaç sene önceki komşumuz, sen hatırlamazsın.
Allah Allah. Rüyasında mı görmüş? Ne diyor?
Bir fotoğraf atmış. Bir de yazı yazmış. Aylacığım, bu fotoğrafı şimdi çektim. Kocana dikkat et. Aa, ne diyor bu be?
Anne aç bakayım sen şu fotoğrafı.
Aa, Rıza ile Ali dansöz oynatıyorlar. Bizi uyutup alem yapıyorlar.
İnanmıyorum ya. Bir de bana nöbetteyim dedi Ali bu akşam.
Ah Rıza, ah!
O sesler ne?
Ne bileyim. Aa.
Baba.
Aa.
Dede, dedeciğim.
Şşt. Ne yapıyorsunuz?
Aa canım.
Çocuklar siz odanıza.
Aa.
Hadi.
Aa.
Pınar ne iş?
Hadi hadi Zeyno.
Pınar ne işiniz var?
Aa. Ayla?
İkinize de yazıklar olsun.
Ne işiniz var burada sizin Ayla?
Hesap sormaya geldik Rıza.
Pınar siz bir hafta kalacaktınız hani. Niye erken geldiniz? Ne oldu?
Elinin körü oldu Ali. Elinin körü oldu.
Ne oldu ya?
Rızacığım, bir, bir bak bakalım şuna.
Bak bak sen de bak.
Hayda. Nereden çıktı bu?
Allah Allah, kim çekmiş bunu ya?
Allah Allah.
Sana aşk olsun Rıza. Yaşına başına bakmadan dansöz oynatmaya utanmıyor musun?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ver şu telefonu. Dansöz oynatmak diye bir şey yok. Dansöz zaten oynuyordu. Geçerken bize de uğradı.
Ya tamam, alt tarafı bir yemeğe çıktık. E tamam, işimiz yoktu, tamam kabul. Zırt pırt aramayın diye size öyle söyledik. Bunda yok bir şey yani. Büyütmeyin artık.
Ay hadi oradan Ali ya. Ya bizi başınızdan sepetleyip alem yapmışsınız işte. Yazıklar olsun.
Senden hiç beklemezdim Rıza.
Çok üzdün beni, çok.
Yani başka bir yer kalmamıştı değil mi Ali? Senin aklına uyan da kabahat. Ya dansözle mansözle benim ne işim olur oğlum?
Baba kusura bakma gerçekten. Yani ne desen haklısın tamam. Ya hiç tahmin etmedim ki böyle olacağını.
Sana çok kızgınım ama asıl aileye bozuldum ben. Böyle bir muameleyi hiç hak etmedik yani. Ya alt tarafı baba ol, felekten bir gece çalalım dedik.
Tabii canım.
Burnumuzdan getirdiler vallahi.
Çok geçmiş olsun baba.
Sağ ol, sağ ol.
Ali, sana da geçmiş olsun kardeşim.
Sorma abi. Evden de kovulduk.
Ben kovulmadım. Vurdum kapıyı, çektim çıktım.
Aman ne fark eder, aynı ikisi de baba.
Çok fark eder.
Ya baba.
Pınar Akdoğan ve Ayla Soylu burada mı oturuyor?
Evet evet, alayım ben bunları. Teşekkürler.
İyi günler.
Anne.
Aa, ne bu çiçekler?
Babamdan sana, Ali'den bana.
Bana. Çok güzel. Çiçek yollamışlar ha. Tabii biliyorlar kabahatli olduklarını. <laughs>
Bence şık hareket ama anne. Yani çiçek yollayarak özür dilemişler baksana. Ay çok da güzeller.
Hakikaten çok güzeller. Kart da varmış. Seni üzdüğüm için senden daha üzgünüm.
Sen bu dünyadaki tüm çiçeklerden daha güzelsin. Ya şapşal. Ay bir de kart yazmışlar.
Yani kızdırıyorlar filan ama gönül almayı da iyi biliyorlar.
Hmm. Ya arasak mı acaba?
Bak bu detayı da atlamayalım.
Bu raporları bitirelim çocuklar bir an önce.
Tamam hallederiz baba.
Pardon çocuklar. Efendim Ayla.
Dua et ki sana kızgın kalmayı hiç beceremiyorum.
Anlamadım.
Çiçekler çok güzelmiş. Teşekkür ederim.
Çiçek, çiçekler mi? Sırıttığınıza göre sizinle bir ilgisi var sanırım ha?
Pınar da bana mesaj yazmış.
Aa,
Çiçekler için teşekkür ediyor.
Bir şey değil kardeşim.
Aa,
haddimiz olmadan bir işe kalkıştık baba.
Yani sizin adınıza çiçek yolladık. Bozulmadınız inşallah.
Rıza, orada mısın?
Dinliyorum Aylacığım. Ne diyordun? Ee, beğendin mi çiçeklerimi?
Çok.
Ağzımızın tadını kaçırmaya gerek yok artık değil mi? Ha?
Bence de yok. Ama sen dansözlerden uzak dur yine de.
Hadi peki tamam olur görüşürüz hadi.
Size helal olsun. Bu kadar kolay olacağını düşünmemiştim ha.
Allah razı olsun sizden abi. Vallahi şıp diye düzeldi aramız ya. Ya kalpli mesajlar yolluyor Pınar.
Geç otur şöyle geç. Bak bir buket çiçek her şeyi açar kardeşim.
Vay be.
Usta biliyorsun bu işleri be.
Ee olsun o kadar Hüsnücüğüm.
Hadi şu raporlara devam edelim ha.
Ha.